Bu önümüzde görmüş olduğunuz inşaattan son inen kazanır yapıyoruz. Sana bale öğreteyim mi?
Bak.
Aa.
Aşkım ne yapıyorsun? Özgü bak.
Kızım var ya, seni öldürürüm lan seni. Bir dakika.
Allah aşkım.
Of, dayanılmaz bir şey bu.
Ay Allah senin belanı versin.
Ne? Kızma. PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de inşaattan son inen kazanır yapıyoruz. Maya ile değil tabii ki. Biliyorsunuz dün Maya saçımı kesmişti hatırlarsanız. Tabii ki ben sonrasında kuaföre gidip düzelttirmek durumunda kaldım. Şu an çok daha iyi görünüyor. Ama yine de onu affetmedim. Bakalım inşaatta 24 saat boyunca kim dayanabilecek? Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Vesile.
Merhaba aşkım.
Merhaba Şakir.
Aa, Maya yok.
Evet,
Vay canına. Ay gerçekten bebeğim Maya yok.
ben de bir Evet. Ben de bir değişiklik fark ettiniz mi?
Bakayım aşkım. Aa, duymuştum ben.
Arkasına bak, arkasına. Arkaları daha da kısa.
Tamam.
Bak.
Tamam.
Bak. Maya kesti saçımı, biliyor musunuz?
Ay aşkım doğru doğru ben de duydum bebeğim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Şakir. Tabii ben kuaföre gidip düzelttirdim. Saçmalamayın.
Neyse ama ben biraz beğenmiştim. Niye öyle diyorsun? Ne yapacağız şimdi?
Evet, inşaattan, bu önümüzde görmüş olduğunuz inşaattan son inen kazanır yapıyoruz.
Aa.
Evet.
Ay aşkım beni niye bu tür şeyler için çağırıyorsun bebeğim ya? Ben ne yapacağım inşaatta?
Vesile çantasını hazırlamış bu arada.
Tabii ki bana dediler 24 saat bir yerde kalma videosu. Peki Özgücüm. Soruyorum sana ne kazanacağız?
Ha.
Evet bebeğim ne kazanacağız?
Arkadaşlar biliyorsunuz bu aralar kreatörler de dahil olmak üzere ciddi ekonomik sıkıntılar yaşıyoruz. Ekonomik krizler var tabii ki.
Aşkım.
Yani ben size bir şey verebileceğimi pek düşünmüyorum açıkçası.
Nasıl ya, bir dakika biz o kadar dayanacağız.
Yani zaten sizin de kazanacağınızı düşünmüyorum. O yüzden bence
Bir dakika, bir dakika bebeğim. Ne demek bir şey vermeyeceğim ya?
kazandıktan sonra belirleriz.
Hayır aşkım söyle şimdi ona göre dayanalım be.
100 elmas.
Ha iyi 100 elmas iyi, tamam.
Yeter size bu. Evet, bu arada arkama bakın. Evet.
Aa aşkım bu da ne böyle?
Kar tanesi var arkamda.
Ay gerçekten nasıl bir kar tanesi?
Ve etrafa kar yağıyor. Bakar mısın?
Vay aşkım bu nasıl bir şey, biz de alalım ya.
Ya siz alamazsınız ya.
Ne kadar olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu Özgün'ün arkasında görmüş olduğunuz şey tamı tamına 45 lira.
Evet Özgücüm, 45 lira.
Gerçek parayla mı?
Gerçek parayla satılıyor.
Sadece bu kar tanesi.
Evet. Sırtınızı sırt çantası olarak takabiliyorsunuz. Sırt çantası bölümünde yer alıyor.
Ya yapmayın, gözünü seveyim, belli bile o.
Özgücüm. Bence herkes almalı çünkü bundan 4 gün sonra yılbaşı geliyor.
Allah'ım çok güzel.
14 Aralık arkadaşlar, tarih de belli oldu.
Gerçekten mi?
Evet, Perşembe günü.
Vesile senin nereden haberin var?
Acaba nereden?
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi sizin etrafınızda bir parlama da oluşturuyor.
Neyse aşkım, hadi o zaman.
Bakın. Evet tamam yeter. Şimdi gidelim mi? Hazır mıyız?
Özgü merhaba.
Kızım bana bak lan. Gebertirim lan seni.
Aa, merhaba Mayacığım.
Öldürürüm lan seni.
Dur dur.
Ne geliyorsun lan sen?
Özgü.
Yılan tutmayın lan beni, öldüreceğim. Öldüreceğim.
Ay tamam be, tamam gitti. Tamam Özgücüm. Niye bu kadar sinirlisin?
Neden acaba?
Ya ne var?
Saçım bu kadar kısaldı be. Burama geliyordu.
Ya ne var aşkım? Sen de kendini emanet etmeseydin bebeğim be.
Yürüyün inşaata gidiyoruz.
İyi tamam, hadi bakalım.
Sinirim asabım bozuldu.
Kesin var ya 100 elmas benim olacak. Hayır bebeğim, ben varken kimse alamaz o 100 elması.
Evet arkadaşlar geldik şimdi.
Evet bakalım. Aa, buradan mı inmeyeceğiz? Vay be.
Evet Vesile, buradan son inen kazanıyor.
Neyse aşkım, ben de bir şeylerle oyalanırım yani. Burada durabilirim.
Ben yemek getirdim, içecek getirdim, bir sürü şey getirdim. Ben rahatım ve kimseyle paylaşmayacağım. İzninizle oturacağım şu anda.
Otur bebeğim otur. Aha ben de oturma da yok aşkım. Ben ne yapayım?
Tamam.
Nereye giden bebeğim?
Ne oluyor bebeğim, şivene ne oldu?
Neyse aşkım, şurada durayım da beni indiremesin kimse ya.
Ay neyse ben çantamdan bir şey çıkaracağım ya. Bakayım. Vesile sen bu yumurtalardan aldın mı?
Ay tabii ki aldım Özgü. Ben de çanta, bakar mısın?
Paskalya güncellemesi. <gasps> Ya!
Ben de getirdim.
Ben ondan çok seviyorum.
Aa biliyorsun ben paylaşmayı sevmiyorum.
Biliyorum, ben kendi yemeğimden yiyorum Vesile.
Ay Allah'ım ya, biri şey getirmiş, bir öbürü bir şey getirmiş. Allah'ım ya. Şey arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Efendim? Hayır.
Bir şey diyeceğim ama bir dakika. Şimdi bir yer biri bakar kıyamet ondan kopar bebeğim.
Ben öyle bir söz duymamıştım daha önce.
Yani aşkım ben bir şey getirmedim çanta manta. Yani bu size bir şey ifade ediyor mu acaba? Aşkım.
Yok.
Yok, bana da ifade etmedi.
Sana 24 saat kalınacağını söylemişler diye biliyorum.
Hayır. Yani akıl edip bir şey yapsaydın, getirseydin yani, yapacak bir şey yok.
Aynen aynen. Ben paylaşamıyorum maalesef kendimi.
Ya aşkım zaten burası dönüp dönüp duruyor ya. Oturamıyorum da ben, niye beni çağırdın aşkım?
Kendime yetecek kadar getirdim ben.
Aa ben de.
Neyse. Of ne yapsam ya? Aa Şakir!
Ne var aşkım?
Sana bale öğreteyim mi?
Öğret bebeğim hadi.
<laughs> İnandım ol.
Ya benimle konuşmayın aşkım ya. Konuşmayın benimle gerçekten.
Şakir. Şakir.
Efendim aşkım.
Bak ben ne getirdim.
O ne bebeğim?
Bak.
Sen bana hiçbir şey vermiyorsun aşkım ya.
Meşale bu bebeğim.
Aa, asıl Şakir. Baksana ben ne getirdim.
Ne getirdin Vesile?
Ay bakayım aşkım. Ne getirdin?
<gasps> Cidden mi? Ondan Bende de var.
Ya. Ama ben bak şimdi Şakir bana bak. Bak.
Aa.
İnanabiliyor musunuz?
Saçı beyazladı ya.
Ha gerçekten aşkım sen bir 20 yıl geriye mi gittin? Olabilir. Komik değil mi? Bence gayet komik. <laughs> Ay ne anlarsınız ya. Neyse aşkım.
<laughs> Neyse.
Neyse bebeğim ya. Bir şey diyeceğim. Çantanızda bana
Bak benim meşalem yanıyor. Poposunu tutayım bari.
Ay aşkım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bebeğim? İyi misin sen ya?
Şaka.
Ne şakası be?
Sen hiç Teletubbies izledin mi?
İzledim aşkım.
Yani yaşından dolayı izlemiş olman gerekiyor zaten.
Sana ne bebeğim?
Neyse.
Bir şey diyeceğim Özgü bak.
Kızım var ya seni öldürürüm lan seni.
Ama bak,
Geri zekalı. Ya lan saçını başını yolacağım.
Bak
Ya gerçekten. <laughs> Çok sinir bozucu.
Ay aşkım bir şey diyebilir miyim?
Ha, diyemezsin.
Sence de fazla tepki göstermiyor musun?
Hayır.
Gerçekten Özgücüm. Sen niye böyle yapıyorsun? Yani kız sana kendini affettirmeye çalışıyor. Yani bir oturup dinlesen ne olur ölür müsün yani? Tamam mı Özgücüm? Olmuşla ölmüşe çare mi var ya? Olmuş yani bir kere, ne yapalım? Yani hayret bir şeysin Özgü ya. Yani saçının içine ettiyse, en kötü saç modelini yaptıysa, yamuk yumuk olduysa, arkası kısa, önü uzun olduysa, yani kırpık kırpık yaptıysa ne yapsın canım? Onun da elinde olan bir şey mi? Yani gerçekten ben burada Vesile'ye hak veriyorum aşkım. Yani bir oturup dinle ya. Aa, çok abartıyorlar çok. Neyse ya. Ah, ben çantamdan kitap okuyacağım.
Psikolojimin içine ettiler.
Ay ya yazık ya gerçekten. Aşkım.
Efendim.
Aşkım bak böyle yapma gerçekten bebeğim. Ben senin haline çok üzülüyorum aşkım. Ve sana bir çözüm yolu buldum biliyor musun bebeğim?
Ne buldun?
Sana öyle bir şey söyleyeceğim ki Bunu yaptığın zaman psikolojin gerçekten pamuk gibi olacak aşkım.
Ne? Söyle.
Ben bunu var ya nerede öğrendim bebeğim biliyor musun?
Nerede?
Ben de bir ara gerçekten bak aramızda kalacak. Sırama.
Hı hı.
Layla yüzünden benim psikolojim bozulmuştu ya.
Lale yüzünden mi?
Evet aşkım. Yani o yüzden ben nasıl düzelteceğimi biliyorum.
Hı.
Bak şimdi bebeğim, gözlerini kapatıyorsun.
Tamam.
Kapattın mı? Şimdi benim dediklerimi bir bir hayal et, tamam bebeğim?
Tamam.
Şimdi dereler yok. Şimdi bir ormanın içindesin.
Evet.
Ve bu orman öyle bir orman ki hep güneşlik. Ve bu ormanda akan şelaleler ve dereler var.
Şelale.
Evet, şelale aşkım. Ve bu şelale ve derelerin arasında senin triplex, hatta ultra triplex evin ortasında bir lüks ev duruyor aşkım.
Ormanın ortasında mı?
Evet aşkım, ama o kadar lüks ki neredeyse apartman gibi aşkım. Ve senin hizmetçilerin, aşçıların, ondan sonra nasıl desem yani bahçıvan falan hep senin emrinde aşkım. Hayal edeceksen böyle kuracaksın bebeğim.
Gerçekten düzelmeye başladı sanırım.
Ve seni Porsche arabanda kapının önünde aşkım. Bir şey diyeceğim Özgü. <laughs> Bir şey öğrendim ben var ya, bak şimdi bak sana anlatıyorum. Tamam tamam aşkım.
Hayır.
Aşkım, Gözünü kapat.
Hayır hayır hayır. Tutma.
Ne diyorsun be? Ne
Seni gebertirim Lan tam hayalimin ortasında içine ettim.
Ama bir dinle. Tamam tamam aşkım. Tamam gitti. Gitti bebeğim. Ay aşkım gerçekten sendeki sinir de ne be? Aman be. Düzelmezsen düzelmez.
Ya gelip duruyor ya. Mal mal. Çok mal. De bak mal de. De mal de.
Ay gerçekten mal aşkım.
Bak ne güzel diyor.
Neyse Özgücüm. Şakir'cim bak şimdi Özgü öyle düzelmez. Ben Özgü'yü daha yakından ve daha eski tanıyorum. Özgücüm benim dediklerimi yaparsan.
Yapmayacağım Vesile. Kitap okumak istemiyorum.
Döner misin bana? Kitap oku demeyeceğim sana.
Ne var?
Şimdi Özgücüm. Benim dediklerimi.
Kütüphaneye de gitmeyeceğim.
Tamam Özgücüm burada dinlemiyoruz. Kütüphaneye gitme gibi bir şansımız var. Kimden geliyor o ses? Benden gelmedi.
Benden de gelmedi.
Ay aşkım deminden beri tıkındığınız için bebe bana da tek lokma bir şey vermediğinizden dolayı aşkım acıkmış olabilirim. Acaba çantasında kuru bir ekmek de olur aşkım. Yani bir parça bir şey olsun yani.
Sadece bana yetecek kadar var.
Ay, gerçekten bana da yetecek kadar var.
Ayrıca gördüğün üzere iyi değilim. Hala bunu mu düşünüyorsun? Neyse Vesile, senin fikrin ne?
Gerçekten bunalımda ya. Senin düşündüğün bu mu?
Evet.
Ben açlıktan öleceğim aşkım sen bunalımdasın diye.
Ya Şakir getirseydi.
Özgü bak şimdi bak. Bir dinle. Dinle be. Ne olur dinle.
Biyoloji. Bir dakika, biyoloji hocamın taklidini yapacağım.
Ne?
Ne yapıyor? Allah Allah. Aa, zikirmatik. O ne ya? Şey otomatik tespih.
Oh.
Ay aşkım saçmalama, sakinleşmek için yapıyor. İşte zikirmatik buldun Özgü. Özgü bak ben sana özür dilerim. Gerçekten bak özür diliyorum. Ama benim saç modelim gerçekten muhteşemdi. Benden randevu alanlar var Özgü. Senin takipçilerinden çok beğenenler olmuş biliyor musun? Doğruyu söylüyorum. İki gözüm önüme aksın. Vallahi billahi burnum yamulsun ki. Özgü.
Burnun zaten yamuk Maya.
Gerçekten aşkım bence sen git. Mayacığım. Bence gitmeyiz. Bence de Maya git bak özrünü de diledi. Düzeltebilirim ama Özgü. Bir model daha öğrendim. Ne biliyor musun? Kertenkele modeli biliyor musun Özgü?
Tut Vesile, tut Vesile.
Özgücüm bence yapma.
Oh.
Vallahi bak kertenkele modeli öğrendim ben. Kertenkele modelinde ne oluyor biliyor musun Özgü? Saçının altını kazıyacağım. Üstü şey oluyor.
Şu açıdan daha iyi olur herhalde.
Üstü ne şey tamam geliyorum. Gerçekten Özgücüm vuracak mıydın?
Evet.
Pes yani pes. Senin sinirlerin alt üst olmuş.
Ben böyle kalmaya devam edeceğim.
Aşkım.
Yüzüm ver lan!
Aşkım ben söyleyeceğim şeye devam edebilir miyim?
Ne diyorsun lan sen?
Ay, bir dakika.
Hı?
Bir koku geliyor.
Ne?
Fark ettiniz mi?
Ay, ay evet.
Ne aşkım? Siz konuyu değiştirmeye çalışıyorsunuz aşkım.
Bir dakika, bir dakika. Of, dayanılmaz bir şey bu.
Ay aman tanrım yine ya.
Vesile sen mi yaptın?
Ay saçmalama Özgü, ilk ben aldım kokuyu. Ne aşkım ne?
Ne? Çok feci.
Ay gerçekten aşkım bu nasıl bir koku ya?
İnsan kendi yaptığı zaman en geç alırmış kokuyor.
Ay ben de öyle bir şey duymuştum. Yani iftira atmak gibi olmasın ama. Bir dakika aşkım.
Çok kötü kokuyor. Uyuşturucu gibi.
Aşkım tamam kötü kokuyor da bebeğim. Siz ne demeye çalışıyorsunuz ya?
Ay insanın kafası güzel olur Vesile. Bu koku...
Ay gerçekten.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bizim daha önce de başımıza gelmişti.
Ay vallahi ben de... Ay Özgü kapat.
Aa.
Özgü parfümü var mı? Ay dur dur bir dakika bir dakika bende var.
Oh. Oh.
Bende var.
Nerede? Hadi.
Tamam Özgü sıktım. Allah'ım geçmiyor.
Geçmiyor, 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 yok.
Aşkım tamam abartmayın ya tamam.
İnsan kendi yaptığı şeyin kokusunu en az alırmış.
Gerçekten aşkım. Ben mi yaptım aşkım? Bunu demeye çalışıyorsunuz.
Oh, çok kötü, çok.
Yani iftira atmak gibi olmasın ama sen yapmış olabilirsin Şakir.
Öyle mi aşkım?
Sabahtan beri açım açım diye ortalarda gezinen de bizdik zaten.
Açım aşkım açım. Midemde bir şey mi var dışarı çıksın bebeğim?
Vallahi miden alttan alttan gırırı gırırı alttan alttan zaten kaçırıyorum geldiğimizden beri. Anlamadık sanma Şakir.
Bir dakika aşkım.
Ondan sonra gidip gezmeler, böyle ara sıra turlarken böyle arkadan pırt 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 yapmalar.
Ay aşkım. Aa, bir dakika bir dakika. Ben de fıs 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 diye duydum.
Duydun değil mi?
Gel, duydum duydum.
Duydun. Evet yani.
Evet duydum.
Evet.
Bence sen yaptın. Çünkü öyle dolaşıyor dolaşıyor.
Bence de.
Benim yanımdan geçerken fıs diye bir ses geliyor Özgü.
Aynen, çünkü bir arkasını döndüğü zaman falan böyle şu kodunu çekerken arkadan alttan alttan yapıyor.
Bu ne? Ne bu?
Biz fark etmiyoruz sanıyor herhalde.
Bir dakika aşkım. Ne demeye çalışıyorsun bebeğim ya? Ben mi yaptım aşkım?
Yalnız feci.
Yapmadım öyle bir şey.
Yok, açık havada da gitmiyor Vesile. Nasıl kalıcı bir şey bu?
Ay gerçekten Özgücüm.
Oo, çok kötü. Çok çok.
Aşkım sizi dinlemeyeceğim, tamam mı?
Oh.
Tamam bebeğim.
Neyse bebeğim.
Ben aşağı iniyorum.
Aşağı iniyorsun.
Burada duracağım ben artık aşkım.
Bak.
Sizinle beraber aynı yerde durmayacağım bebeğim, tamam mı?
Ah be, düştün sanmıştım, mutlu olmuştum.
Tüh ya aman Özgü ya.
<laughs> Ay neyse. Vesile bir şey söyleyeceğim. Kart muhafızını okudun mu?
Hala bir de gerçekten böyle şey yapıyorsun değil mi aşkım?
Ne bebeğim?
Böyle şeyler yapmaya devam ediyorsun değil mi bebeğim?
Anlamıyorum.
Gerçekten ne diyor?
Duyulmuyor.
Ay siz ne kadar gayretsiz pislik insanlarsınız aşkım ya.
Arkada kaldı Vesile, arka tarafta.
Gerçekten ne diyor?
Göremiyoruz seni.
Ne diyor ki? Ne diyor?
Duyamıyoruz ve göremiyoruz.
Gerçekten aşkım öyle mi aşkım? Ben seni nasıl duyuyorum bebeğim o zaman?
Anlamıyorum.
Ay bir de duymamazlığa veriyorlar ya.
Ha.
Allah sizin belanızı versin değil mi aşkım?
Vesile sen duyuyor musun? Ne?
Allah sizin belanızı versin.
Ne? Ne?
Ben atlıyorum aşkım.
Ne?
Aa, Özgü.
Aa! Ay düşüyordum Vesile.
Aa, gidiyor ya.
Aa! Atlamış bu.
Aa, matkap sesi de kesildi. Ne dedi acaba?
Bilmem ki.
Ay ne yapıyor?
Ya.
Ne yapıyor?
Aa, aa.
Aa! Ay inanamıyorum.
Ay intihar etti.
Neyse Özgücüm. Şakir de gittiğine göre kaldık mı ikimiz?
Tabii.
Beni yenemeyeceğini biliyorsun değil mi Özgü?
Yenebileceğim.
Şimdiden 100 elması verip gidebilirsin. Sana izin verebilirim.
Yok.
Emin misin?
Evet eminim.
Ben tam bu ortada oturacağım ve bir daha asla kalkmayacağım. Biliyorsun benim sabrımı.
Biliyorum. Ama ben de buralarda oyalanacağım ve asla düşmeyeceğim ve gitmeyeceğim.
Peki göreceğiz Özgücüm.
Göreceğiz.
Kim gidecek, kim kalacak göreceğiz. Peki sen 100 elmasını verebileceksin değil mi?
Evet. Ben veririm, sıkıntı yok.
Kendimi yenileyeceğim de çünkü.
Vesile yeter ya. Bir yenileyemedin kendini.
Sana ne Özgücüm?
Neyse. Ben şuraya çıkacağım Vesile.
Çık, benim işime gelir.
Çıkayım mı? Hop hop hop.
Düşmeyeceğine emin misin Özgücüm?
Evet Vesile, eminim.
Gerçi düşsen daha iyi biliyor musun?
Ya.
Evet.
Neden?
Ben kazanırım.
Neyse Vesile, seninle biraz kitap muhabbeti yapalım.
İyi ya, otur madem yapalım.
Tamam. Kart muhafızını biliyor musun?
Biliyorum tabii, bilmez miyim?
Çok güzel değil mi?
Evet, gerçekten güzel ve ödüllü bir kitap o, biliyor musun?
Ama sonu biliyorum ama sonu beklemediğim gibi bitti.
Yani ama işte kitap bu. Ama inanmamak lazım Özgücüm. Gerçek değil.
Bence doğru. Bence ondan ders alaraktan şey yapmamız gerekiyor.
Yani öyle ama gene de sen inanma.
Aa, bir de şey var. Senin bana hani bir ara AVM'de gerçek hayatta aldırdığın kapkalın bir kitap vardı.
Aa evet, sen onu okudun mu?
Ay okumadım ya.
Hadi ya.
<laughs> Daha okumadım. Bilim kurguymuş sanırım Vesile.
Gerçekten mi?
Evet. Ya neyse, sıkıldım kitap muhabbeti yapmaktan ya. Ben dolaşacağım biraz.
Sen bilirsin Özgücüm. Burada nereyle dolaşıyorsun?
Bilmem. <gasps> Şuraya çıkacağım ben. Baksana.
Çık çık. Çık, benim işime gelir Özgü.
Akşam oldu bu arada. Görünmüyor hiçbir şey ya.
Ay gerçekten ya.
Neyse. Tırmanayım mı? Tırmanıyorum. Vesile bak. <laughs>
Özgücüm dikkatli ol yani, kafanı gözünü kırar.
Tamam ben de.
Özgü!
Ay gerizekalı. Ne yapıyorsun?
Özgü Özgü!
İn oradan. Git. Git buradan git.
Vesile!
Gerizekalı.
<laughs> Özgü! Özür dilerim. Özür dilerim. Özgü! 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 Gel hadi uçağıma bin. Özgü! Hadi gel. Özgü gel.
Geldi gözümün önüne geldi.
Ay inanamıyorum.
Gözüm. Gel lan buraya.
Dur dur, gerçekten teşekkür ederim.
Gerizekalı. Seni helikopterimle. Gel lan buraya.
Ay dur.
Git.
Özgü ben ne yaptım?
Gerizekalı. Öldüreceğim lan seni.
Ne yaptım ya?
Affetmeyeceğim seni.
Ya bir şey yapmadım ki.
Gel buraya. Neredesin? Gel buraya.
Özgü. Allah kahretmesin.
Gel buraya, 100 elması kaçırdım.
Kaç kaç. Allah. Ay inanamıyorum ya. Gene ben kazandım. Yine ben kazandım. Neyse arkadaşlar. Günün karlısı ben çıktım yine. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ay yaşasın. Gene 100 elmas benim.